Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Bayağı da şık bir yermiş burası.
Eğer beğenmediysen,
Yo, şık bir yer işte, niye beğenmeyeyim?
yani ne bileyim rahat hissetmediysen başka bir yere gidebiliriz. Daha samimi bir yere. <laughs> Seyyar köfteci falan. Hı?
Dağhancığım buradan kalkıp niye seyyar köfteciye gideyim? Gayet memnunum ben halimden. Hem karnım da çok aç. Yeterli param var mı istediğimi söyleyeyim mi?
İstediğini söyleyebilirsin.
Yani kamyoncu modumu da açabilirim. En sevdiğin özelliklerimden biri biliyorsun.
Canım, istediğini söyle.
Canım. Hadi bakalım bugün başımıza taşlar düşecek ama neyse. Daha sen ne yapıyorsun orada öyle?
Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Bir şey yapıyorsun aşağıda sanki.
Aydan, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Yemekten önce bunu halledelim. Ben de rahat edeyim, olur mu?
Ne oldu?
Ben düşündüm taşındım, sana evlenme teklif etmeye karar verdim. Al. Bu da yüzüğün. Al. Evet. Ne diyorsun?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Evlenme teklif etmeni.
Ettim ya.
Daha evlenme teklifi etmedin. Karar verdiğini söyledin.
Ve kararımı dile getirdim. Yüzük de burada. Hadi. Evet de. Hadi evet de. Evet de de bir şeyler yiyelim artık hadi. Hadi.
Hayır.
Nasıl yani? Evlenmek istemiyor musun benimle?
Ya kusura bakma da ben senin için o kadar çatışmaya gireyim. Gidip polislerden kanıtlar çalayım. Üstüne bir de yılanlarla muhatap olayım. Doğru düzgün bir tane evlenme teklifini de hak ediyorum bence ama değil mi?
Aydan, bak ben sana ayrıca bizzat dizde çökerim. Ama şimdi burada çok kalabalık, burası olmaz.
Ne varmış ya burada? Ne varmış burada? Sen getirmedin mi beni buraya?
Tamam, sessiz olsana. Aydan insanlar.
Eğer bana burada, şurada diz çöküp evlenme teklifi etmezsen yemin ederim sana başka bir yerde evet falan demem ha. Bu da son sözüm, bitti.
E hadi. Hadi.
Benimle evlenir misin?
Tabii ki evet. Evet.
İşte bu. Bravo.
Evet, burası da bizim evimiz.
Çok güzelmiş.
Yani aslında Fikriye ablanın eviydi ama biz kiraya dahil olduk. Birlikte yaşıyoruz yani.
O zaman inşallah en yakın zamanda kendi evine geçersin.
İnşallah.
Evet. Nerede kalmıştık?
Gel buraya.
Ama arayacaksın değil mi?
Mutlaka.
Yürü.
Oya Hanım nasılsınız inşallah? Şunun neyim?
Ay iyice arsızlığı ele aldın sen kız. Ha kapıda yakalamasam neredeyse öpüşeceklerdi. Bu ne rahatlık ya?
Anne. Hem o adam benim kocam olacak bir kere.
Hah, olacak. Olsaydı şimdiye kadar olurdu.
Bak bak şuna bak. Bu akşam bana evlenme teklif etti. Yakında evleniyoruz. <laughs> Tebrik ederim.
Çok sevindim. Tebrik ederim canım. Bakayım yüzüğüne. Ay çok güzel, pırıl pırıl. Oo.
Sağ ol Fikriye ablacığım. Aa. Anne. Ne oldu, sevinmedin mi ya? Tebrik etmeyecek misin kızını?
Ben sana üzülüyorum kızım.
Niye üzülüyorsun?
Sen gerçekten evleneceğinize inanıyor musun?
Ya niye inanmayayım? Sen niye inanmıyorsun? Evlenme teklif etti diyorum, yüzük taktı diyorum.
Çok salaksın. Pardon. Ya pardon, daha yumuşağını bulamadım. Çok salaksın. Bak, yazıyorum buraya. Kalbin o kadar kırılacak ki senin.